Hocam zorlu bir karşılaşmayı kazandınız. 2-1. Neler söylemek istersiniz? Değerlendirir misiniz?
Evet, grubumuzdan gelen Kızılcaspor'la kendi ilçemizin takımıyla oynadık. Ben öncelikle onları tebrik etmek istiyorum. Çok güzel mücadele ettiler. Bu ikinci, üçüncü maçımız onlarla. İlk maçta berabere kalmıştık. İkinci maç yendik. Bu maç gene kazandık. Çok mutluyuz. Playoff'a iyi başladık. İnşallah böyle devam eder.
Bir nevi de Tavas derbisi değil mi hocam bu maç ayrıca?
Evet, Tavas derbisiydi.
Bundan sonraki haftalar için neler söylemek istersiniz?
Ben bu taraftarımızla, bu yönetimimizle yani Tavas ilçemizde şampiyon olacağımıza inanıyorum. Sonuna kadar da elimizden geleni yapacağız Tavas için.
Hedef Süper Amatör Ligi.
Hedef Süper Amatör şampiyonluk.
Peki başarılı hocam.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.